Kayseri Tabip Odası tarafından koronavirüs salgınında sahada çalışan sağlık personellerine sağlanan koruyucu ekipman desteği ile ilgili açıklama yapan Kayseri Tabip Odası Yönetim Kurulu Başkanı Hüseyin Per, sağlık personelimize 2000 adet koruyucu ekipman dağıttık değerlendirmesinde bulundu. Kayseri Tabip Odası tarafından koronavirüs salgınında sahada çalışan sağlık personellerine sağlanan koruyucu ekipman desteği ile ilgili açıklama yapan Kayseri Tabip Odası Yönetim Kurulu Başkanı Profesör Doktor Hüseyin Per, bu desteğin emeklerin karşılığı olamayacağını, sadece sembolik olduğunun altını çizerek Kayseri Tabip Odası olarak üyelerimize dağıtmak üzere 2000 kişisel koruyucu gözlük temin ederek bunların 1000 tanesini Sağlık Müdürlüğü'ne, 1000 tanesini de Erciyes Üniversitesi Başhekimliğine verdik ve arkadaşlarımıza dağıttık. Bu sembolik bir katkı. Arkadaşlarımızın verdiği emeğin asla karşılığı değildir ve onların can siperhane Covid salgınındaki çalışmalarında yeterli değildir. Ancak yine de biz sembolik olarak kişisel koruyucu gözlük dağıtma kararı aldık. Yönetim kurulu olarak da hemen işleme koyduk. Zaten bu da basit önlemlerden bir tanesi ama biz yanına bir de yüksek koruyucu olan bir maske de alalım dedik ama herhangi bir yerden ulaşamadık. Çünkü maskelerin birçoğunu devlet kendisi alıyor ifadelerini kullandı. Başkan Per sözlerinin devamında İl Sağlık Müdürlüğü tarafından personellere 10.000 yeni ekipman dağıtılacağını duyurarak Kayseri Ticaret Odası Başkanı Ömer Gülsoy'la birlikte bir gün boyunca N95 isimli maskeyi aradık. Sonuç itibariyle de bunların devlet tarafından alındığını öğrenmiş olduk. Yoksa Ticaret Odası Başkanımızın da desteğiyle Kayseri Tabip Odası olarak maskelerimizi dağıtacaktık. Dün itibariyle de Kayseri İl Sağlık Müdürlüğü'ne 10.000 yeni koruyucu ekipmanın geldiğinin bilgisini edindik. Onlar da Sağlık Müdürlüğü personellerine dağıtılacak şeklinde konuştu. Videolarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.